Büyükşehir Belediyesi'ne yapılmasını rica ettik. Sağ olsun ilgilendi. Bu ricamızı kırmadığı için, Ilıca'ya hizmet verdiği için Hayrettin Güngör Bey'e çok teşekkür ederiz.
Sayın Belediye Başkanımız başta olmak üzere çalışmalarımıza kendilerine çok çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, iyi ki varlar.
Yıllardır kaza oluyor, trafik kazası çok oluyor yolumuzda. Teşekkür ediyoruz Güngör Bey'e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza.
Ilıca, Süleymanlı arasındaki yol çalışmamız genişletmesi bitmiştir. Bugün itibariyle sıcak asfaltımız başlamıştır. Tez zamanda sıcak asfaltımız da tamamlanacaktır. Burada yaşanan bugüne kadar olan kazaların bir daha tekrarlanmaması adına inşallah kurbanımızı da kestik. Rabbim yerine ulaştırsın. Bu yolda emeğe geçen Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Hayrettin Güngör ve bütün ekibine ailem ve mahallem adına sonsuz teşekkür ederim.